Efendim. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Sen ya? neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen bin göre gitmek zorunda kaldım. E sen sen ne kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Benim moralim sıfır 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 sıfır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya Abartma lütfen Sen neredesin? Ben şimdi Dizre'deyim Ben yarın oraya geliyorum Tamam Söz mü? Tamam Yemin et Valla gel tamam Bana görüşür mü? Ha görüşürüm Nerede? Dizre'ye gel Nerede? Ben yarın gelim Cudi Mahallesi'ne gel Ay canım da tamam. var ya sana orada ye, yerim, yerim. Yok ya. Vallahi <laughs> öperim, yerim. Tamam, tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ olasın, iyidir. Seni düşünüyorum. Sen bana düşünseydin yemin ederim her dakika beni arayacak. Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kartta evde kaldı, Cize'de kaldı. Ben Mingöl'e gittim. E, ne var, ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim ay canım benim seni seviyorum teşekkür ederim sen telefonu kapatma ben biraz sonra seni aracayım tamam söz mü söz söz bekliyorum ama bana öpsene yok ama seni öpmem ne için sana dedim ya olmaz sen yok öpmem ben öpüyorum tamam tamam görüşürüz ay canım benim seni var ya seni öpeceğim bak tamam Səsmi? Tamam. Hoşdur canım da.